Haftaya kontrole gelirsiniz.
Evet.
Mümkün olduğunca bir hafta sonra.
Bir hafta sonra mı? Tamam hocam.
Evde koltukta oturun, yatağa girmeyin çok fazla.
Evet. Tamam.
Normal günlük faaliyetlerinize devam edin.
Evet. Evet. Ha.
Gündüz yatak devam yatakta kalırsanız şekerleme yaparsınız, o da gece uykunuzu bozar.
Söyledik.
Kalp Damar Cerrahi Kliniği, 100.
Hastasını
Taburcu etti. Sancaktepe Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi Kliniğinde 100. açık kalp ameliyatı olan Aydın Pembetürk, sağlığına kavuşarak taburcu oldu.
İyi ki varlar. İyi ki varlar yani.
Doçent Doktor Murat Uğur ve ekibi başarılarına yenilerini eklemeye devam ediyor. Sancaktepe Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi Kliniği de Aydın Pembetürk'ün ameliyatı, 100. Açık kalp ameliyatını yapan Doçent Doktor Murat Uğur ve ekibi başarılarının haklı gururunu yaşıyor.
Evet, söyledi biraz aslında güzel.
Göğsünüzle ilgili.
Yani şu anda gayet iyiyim hocam.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Başhekim Profesör Doktor Nurettin Yiğit'in yaklaşık 2 yıl önce Doçent Doktor Murat Uğur'un idari sorumluluğunda kurulan Sancaktepe Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi Kliniği ekibi 100. Ameliyatın gururunu yaşarken klinikte 24 saat açık kalp ameliyatları yapılmaya devam ediyor.
Babanız.
Duygularını mikrofonlarımıza anlatan Sancaktepe Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi Kliniği'nin 100. Açık kalp ameliyatı olan Aydın Pembetürk ve Kalp Damar Cerrahisi Kliniği İdari Sorumlusu Doçent Doktor Murat Uğur şunları söylediler.
Hocalarımıza teşekkür ediyorum. Baştan. Çünkü ben ölüp dirildim yani ben. Ben ölmüştüm yani. Onun yüzden hocalarıma teşekkür ediyorum ben. Diyecek başka bir şey bulamıyorum. İyi ki varlar.
Hastamız göğüs ağrısı şikayetiyle bizim acil servisimize başvurdu. Yapılan anjiyo sonrası iki damarında kritik darlık tespit edildi. Biz hastamızın iki damarına bypass ameliyatı yaptık. Ameliyat sonrası şu anda 6. gününde. Artık taburcusunu planlıyoruz. Her şey istediğimiz gibi gitti. Artık evinde taburcu gidebilir. Sancaktepe Eğitim Araştırma Hastanesi'nde kalp damar cerrahisi ameliyatlarına 16 Nisan 2019 tarihinde başladık. İlk açık kalp ameliyatından sonra araya giren pandemiden dolayı bir 6 ay ara vermek durumunda kaldık ameliyatlarımıza. Bu nedenle biraz gecikmeli olsa da geçtiğimiz hafta 100. açık kalp ameliyatımızı yaptık.
Hastanemizde şu anda haftanın her günü 24 saat boyunca açık kalp ameliyatları alınabilmektedir. Her türlü açık kalp ameliyatının yanı sıra her türlü damar ameliyatlarının cerrahi ve endovasküler tedavilerini de yapmaktayız. Yine akciğer pıhtılarının, toplar damar pıhtılarının acil olarak endovasküler tedavilerini de hastanemizde yapmaktayız. Şu anda hastanemizde kalp damar cerrahisi ile ilgili her türlü ameliyat başarıyla yapılabilmektedir.
100. ameliyat yapıldı. Ondan bahseder misiniz biraz?
Hastamız acil servisimize göğüs ağrısıyla gelmişti. Yapılan anjiyo sonrası ameliyat kararı verildi. Hastamızın iki damarına bypass ameliyatı yaptık. Ameliyat sonrası da her şey istediğimiz şekilde gitti. Bir günlük yoğun bakım takip süreci sonrası hastamızı servise aldık ve şu anda ameliyat sonrası 6. günde hastamızı gönül rahatlığıyla evine gönderiyoruz.
Haklı gururu yaşayan Sancaktepe Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde acile gelen Yasin Boztaş'a müdahale eden Doçent Doktor Yücel Özen mikrofonlarımıza şunları söyledi.
Doçent Doktor Yücel Özen. Hastamız 20 gün önce acil servise kalp yetmezliği nedeniyle geldi. Akabinde hemen gelir gelmez solunum cihazına bağlandı. Yapılan tetkiklerinde kalp ekosunda aort kapakta enfeksiyon, endokardit tespit edildi. Bunun üzerine biz hemen ameliyat hazırlıklarına başladık. Acil bir şekilde hastamızı ameliyata aldık. Kapak değişti. Mekanik kapakla değiştirdik. Şu an 18. gününde antibiyotik tedavisi alıyor. Taburcu olacak aşamaya geldi. Genç bir hastamız. Ya bu yaşlarda endokardit biraz ağır seyrediyor maalesef. Ama inşallah hastamızı sağ salim taburcu edeceğiz.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Geçmiş olsun. Nasılsınız
Sağ
Allah şifa versin.
bugün?
ol, teşekkürler. İyiyim hocam. Allah razı olsun.
Geziyorsunuz, nefesiniz rahat.
İyiyim, gayet iyiyim hocam.
Bugün gönderiyoruz artık sizi evinize.
Sayenizde. Sayenizde hocam. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Sizden memnunum ben sizlerden.
Geçmiş olsun. Bugün artık evinize gönderiyoruz.
İnşallah hocam.
Evde yine toplara çalışmaya devam edeceksiniz.
İnşallah hocam.
Yürüyüş yapacaksınız.
Tamam.
Günde bir öğleden sonra bir saat bir yatağa girip bir saat istirahat edin.
Evet.
Akşamları yine normal uykunuza devam edersiniz. Sırt üstü yatacaksınız bir ay boyunca.
Evet. Hı hı.
Haftaya kontrole gelirsiniz.
Evet.
Mümkün olduğunca bir hafta sonra.
Bir hafta sonra mı? Tamam hocam.
Evde koltukta oturun. Yatağa girmeyin çok fazla.
Evet. Tamam.
Normal günkü faaliyetlerinize devam edin.
Evet. Evet. Hı.
Gündüz devamlı yatakta kalırsanız şekerleme yaparsınız. O da gece uykunuzu bozar.
Söyledi. Hemşiremiz söyledi bana. O dedi. Yazdım zaten dedi.
Öksürürken yastığınızı bastıracaksınız göğsünüze iyice.
Evet, söyledi böyle. Bastı güzel. Yani şu anda gayet iyiyim hocam.
Tamam. Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Teşekkür.
Çok sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun.